Merhaba, ben e, diş hekimi Mesut Saed, Özel Etik Life Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Bugün çocukların diş bakımından söz edeceğim. Aslında çocukların diş bakımı e, dünyaya geldiği andan itibaren başlıyor. Ortaya çıkacak problemlerin başında yalancı emzik ve biberon geliyor. Bunun adı üstünde biberon çürüğü diye e, bir problemimiz var. Kesinlikle çocuklarda biberondan tamamen uzak durulacak, yalancı emzik tamamen uzak durulacak. İhtiyaç olduğu sürece biberonun içerisinde herhangi bir karbonhidrat karıştırmadan verilmesi ve tamamen çocuğun beslenmesi bittiği andan itibaren verilecek süt veya herhangi bir şeyse bittiği anda çocuktan uzaklaştırılması gerekir. Bunun haricinde çocuklarda diş problemleri genelde altı aydan itibaren başlıyor. Maalesef öyle bir zihniyet var, öyle bir düşünce var ki süt dişleri nasıl olsa değişecek ve bunlar yine sürekli dişler çıkacak. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Süt dişleri her zaman sürekli dişlere rehberlik eder. Yani süt dişlerimiz ne kadar sağlıklıysa sürekli dişlerimiz o kadar sağlıklı olur. Eğer süt dişlerimize bakmadığımız sürece çürükler ortaya çıkar ve bu çürükler ortaya çıktığı takdirde de bu dişler zamanında düşmez ve bunların yerine sürekli dişler çıkmamakta. Onun haricinde en önemli e, problem burada çocuklardaki çürük direkt olarak dişi etkilemiyor. Aynı zamanda tüm vücudumuzu etkiliyor. E, başta kalp ve böbrek üzere e, tüm vücudumuzu tetiklediği için e, mikroplar kana karıştığında ister istemez çocuğun gelişimini e, etkiler. Onun için bizim kurumumuzda tamamen çocuk tedavileri her aşamada tamamen yapılmakta ve gereken e, tedaviler bazen çocuklarda e, muayenehanede yapamadığımız e, müdahaleleri kurumumuzun e, ameliyathanesinde tamamen e, genel anestezi altında tedavisini yapmaktayız.